Test sorusu. Grafikte verilen bazı canlıların fazla sayıda yumurta üretmesinin sebebi nedir? Grafikteki bazı canlıların yumurta sayısını fazla üretmesinin sebebi nedir? Evet, balıklarda ve kurbağalarda dış döllenme ve dış gelişim gerçekleşiyordu. Burada balık türünden alabalık vardı. Doğru cevap 43 kişi doğru cevap vermiş. Evet, 7B'den Talha birinci sıraya yükseldi. 7C'den Ensar ikincilikte. 7C'den Talha ikinci, tebrik ediyoruz. Ve birinci tabii ki Ayşe Fatih, tebrikler.